Evet. Sizinle devam edelim. Karışık gidiyorum.
Biz.
Öyle geldi içimden. Nasıl olsa toplarımız burada. Yeşil, mavi ve beyaz toptan.
Yeşil olabilir. Yeşil ve beyaz
Aslında
Hangisini seçmek istersiniz acaba?
arasındayım.
hanımefendi güzelliğiyle bir hüsrana uğrattı beni. Ben kırmızı düşünüyordum ama Güven Bey çok şanslısınız.
Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Hanımefendi tam yerine düştü, sıkıntı yok.
Ee, ben
Aynen, layık olduğu yerde birincilerin
Göreceğiz.
geçen hafta
arasında.
Göreceğiz, bakacağız.
Gülşah'tan dolayı yeşili çok istemiştim. Olmadı. Ama bu sefer yeşili seçmek istiyorum. Seda ile birlikte kararımız yeşil diyorum ben.
O zaman <clears throat> yeşil. Seda?
Yeşil.
Açıyorum. Narmin Aliyeva size eşlik edecek.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Hoş geldin Narmin. Şöyle alayım seni.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen de biraz kendinden bahseder misin? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Neler yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Ee, Azerbaycanlıyım.
Hı hı.
Türkiye'de beş senedir Yani işte daha modern olsun diye aile dedirtiyorum aynen.
Nermin yani aslında Narmin. Hı hı. Narmin. Hı hı.
Ee, beş senedir Türkiye'deyim, İstanbul'da ikamet ediyorum. Online e, bayan giyim üzerine satış yapıyorum sosyal medyadan. yirmi üç yaşındayım. Kuaföre e, sık sık gidiyorum. E, on üç yaşımdan beri hep kuaförlerdeyim.
on üç.
Evet maalesef.
on üç yaşından beri saçınıza mı işlem yaptırdınız?
Ee, çok işlemler yaptırdım aşırı.
Oo.
Evet, saçlarım yıprandı bayağı. Saçlarım çok uzundu, işte kesildi falan.
Hı hı.
Ee, şimdi de beş gün boyunca stres atmaya geldim.
Evet, umarım öyle olur. Peki istediğiniz bir renk var mı? Mesela buradan çıkarken şu renkle çıksam.
Şöyle e, aslında bana e, sarıyı da yakıştırıyorlar. E, bazı insanlar da hiç sarının yakıştı. Sizin saçlarınız sonlarında da çok yakıştıranlar oldu. Değişiklik olması açısından şuradan koyu bir şekilde başlamasını isterim. Uçlarına doğru sar- sarılık olsun.
Peki hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lütfen seni eşlik edeceğin takımın yanına alalım. Ramazan, Saadet. Mavi mi beyaz mı?
Ben size bırakıyorum.
Bana mı?
Evet.
Aa yok Ramazan sen.
Yo yo vallahi size bırakıyorum.
O zaman beyaz açıyorum sizin için. Bakalım, bakalım size kim eşlik edecek bu hafta?
Teşekkür ederim.
Havva Cingöz.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Hoş geldin Havva. Şöyle biraz yanına doğru alayım seni. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Uzun saç. Kaynak yok ama şey falan yok.
Kaynak var mı acaba?
Doğal herhalde.
Kaynak var mı ya?
Doğal değil mi?
Seni de biraz tanıyalım lütfen.
Ben Havva Cingöz, Mersinliyim. Fotomodel oyunculuk yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Mersin'de.
Mersin'de değil, Türkiye'nin her genel her yerinde fotomodel oyunculuk yapıyorum.
Ha, peki.
Bir buçuk yaşında kızım var.
Kaç yaşındasın?
Kendim yirmi altı yaşındayım.
Yalnız saç çok güzel. Bize de gelmeliydi.
Doğuştan fotomodel olduğumu düşünüyorum. O yüzden buradayım.
Ee, ben de bu yarışmaya niçin katıldın diyecektim.
Evet, o yüzden buradayım. Ee, doğuştan fotomodel olduğumu düşündüğüm için ve mesleğine çok aşık bir kadınım. Ama üzgün, <laughs> yani üzgünüm.
Neden?
<laughs> Necati'yi istiyordum çünkü.
Ya.
Ya bu ne var bu Necati'de anlamadım.
Ben de anlamadım ya.
Çok sempatik ve güzel saçlar yaptığı için onu istiyordum. Ama kısmet değilmiş.
Burada kıdemli, kıdemli kuaförler var.
Peki, hoş geldin Havva.
Gel canım sen gel.
Size kalan mavidir.
Bakar mısın? Mavi kaldı. Burayla ilgili.
Mavi mi?
Evet.
Gözlerimin rengini seçtiniz.
kalan- Mavi, evet.
Gözlerimin rengini nasıl seçiyorsunuz?
Hayır, hayır sona kaldı sona.
Size kalan bu.
Seçmedi.
Ben seçmedim. Size bu kaldı.
Gözlüğünü çıkarsan gözlerinin rengini
Açıyorum.
O zaman maviyi görsünler.
Ha yani.
İki tane mavi.
Görsünler bakalım bu hafta size kim eşlik ediyor? Begüm Özbezirci.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Hoş geldin Begüm.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın? Evli misin? Çalışıyor musun? Biraz kendinden.
Bekarım, evli değilim. Evlenmeyi de düşünmüyorum. yirmi dokuz yaşındayım, Kastamonuluyum. Ee, turizm şirketinde çalışıyorum. Aynı zamanda Hint dansı yapıyorum.
Çok güzel. Belki bir ara bir Hint dansı senden izleyebiliriz.
Olabilir.
Peki bu yarışmaya neden katıldın?
Yani bunun büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Beş gün boyunca ekranda e, buradaki kuaförlerimiz bizim emrimize amade saçlarımızı yapacaklar, makyajımızı yapacaklar.
Saçlarını özellikle yaptırmak istediğin bir şey var mı?
Saçlarımı özellikle yaptırmak istediğim şey, yani yüzüme küt saçın yakışacağını düşünüyorum. Bugüne kadar cesaret edemedim. E, ve gri renk düşünüyorum.
Bence çok şanslı bir model kaldı size. Yani çok şanslısınız çünkü kesmeyi tercih eden ve saçını boyatmayı tercih eden biri şu anda yanımızda.
Evet. Her rengi açık mısınız? Her rengi açık mısınız?
Ben saçımı daha önce mavi boy mavi renge boyadım, pembeye boyadım.
Gri istiyor bir kere.
Oo, tamam, harika.
Gri istiyor, gözün aydın.
Harika. Vallahi gözüm aydın.
Peki o günlerde gelecek.
sonra iyi geldi.
O günlerde gelecek. Lütfen sizi de beş gün boyunca eşlik edeceğiniz takımın yanına alalım.
Gözlerinizin rengi çok güzel.
Biliyorum.
Evet, modellerimiz tekrar hoş geldiniz hepiniz. Ferit ve Can yarışmaya tekrar kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Siz de hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor? Dediğim gibi heyecanlı olacak diğer haftalarda olduğu gibi. Fakat bu hafta bazı sürprizlerimiz de olacak. Sürprizimize Can ve Ferit'le başlamış olduk aslında. Ama bir sürpriz konuğumuz olacak ki o haftanın finalinde bizlere eşlik ediyor olacak.
Bu sürpriz konuk hepinizin çok iyi tanıdığı ünlü bir makyöz, işinde çok başarılı, ünlü bir makyöz Hamiyet Akpınar bizimle birlikte olacak.
Oo.
Sadece konuk olarak değil, aslında jüri olarak da burada bulunacak. Yani demem o ki, jüri derken hepinize birer puan vermeyecek. Onun elinde bulunan sadece beş puanı olacak. Ve bu beş puanı sadece bir takıma verebiliyor olacak. Yani bu hafta bizi izliyor olacak ve beş gün boyunca verdiğiniz performanslar dahil beşinci gün sergileyeceğiniz performansınıza göre de en iyi olduğuna inandığı takıma elindeki beş puanı hediye edecek. Yani bu demektir ki haftanın bütün dengesini değiştirecek. Bir puanla bile geriden gelirken bir anda Hamiyet Hanım'dan alabilme ihtimaliniz olan o beş puanla belki de birinci olup haftanın finalinde burada yanımda bulunacak olan on bin lira nakit para ödülünün sahibi oluverirsiniz belki de bir anda. Böyle bir sürprizimiz var. Sizi haftanın finalinde bekliyor olacak. Sadece makyaj için değil tabii ki, takım olarak sergilediğiniz performansın nasıl olduğuna bağlı olarak o beş puanı Hamiyet Hanım'dan kapabilirsiniz. Peki bu hafta ne yapacağız?
Özge Hanım, ben bir şiir okuyabilir miyim?
Ama lütfen.
Şimdi arkadaşlarım yeni geldi ya.
Güven. Evet hadi Güven, dostlukla mı ilgili yine?
Tabii bizim işimiz dostluk yani.
Tabii ki dostlukla ilgili. Güven lütfen dostlukla ilgili şiirini duyalım.
Can cana. İyi dost yıldızlar gibidir. Her zaman göremezsin ama orada olduklarını bilirsin. Umarım arkadaşlar hoş geldiniz. İyi bir dostça bir e, yarış olur. Her şey güzel olur. Tekrar hoş geldiniz diyorum size de.
Ben de size bir cevap
Size de başarılar diliyorum.
Harika.
vere, ben de size cevap verebilir miyim?
Sen de bana mani oku hadi.
Biz şiir okuduk, şiirle ver istersen.
O zaman şöyle diyelim.
Sizin adınız Güven. Çevirirsiniz bin bir dümen.
Oo.
Bunu alkışlarım.
Keşke ezberleseydim.
Kendini çok uyanık sanma. Sonra gidip evde kendi haline yanma.
Şu an Ferit'in geri döndüğünü hissettik.
Direkt Ozan atışması oldu yani bu da.
Hepimiz, hepimiz Ferit geri döndü dedik yani şu an. Hoş geldiniz.
Paşanın hoşuna gitti. Baksana alkışlıyor. <laughs> Birci Paşa.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.